Evet arkadaşlar, paralel park alanındayız. E, güncel bir paralel park çekimi yapacağız. Hep ne diyoruz arkadaşlar? Buraya yakınlığımız çok önemli. Bakın, yerdeki teker izinden, lastik izinden bir lastik izi kadar uzağındayız. Şu an üstünde değiliz. Yapmam gereken X yazan dubamı kapımın şu öndeki noktaya işareti alıyorum. Vitesimi geri vitese alıyorum. Tam sağ sonuna kadar yönlendiriyorum. Sağımı yaptıktan sonra gözüm sol aynada. Freni esnettim, debriyajımı esnettim, freni bıraktım. Evet, son derece yavaş hareket ediyoruz ve hiçbir şekilde gaz kullanmıyoruz arkadaşlar. Kavramayla. Şimdi kaldırıma yakın olan numaranın hizasını takip eden, bakın şu an numarayı gördük. Numaranın hizasını takip ediyorum. Kaldırıma yakın olan beyaz bantlı dubamı görünce şu an gördük, kapı kolunda silme. Onu iki parmak daha kaçırıyorum. Evet, şu an iki parmak onu kaçırdık arkadaşlar. Şöyle, şöyle göstereyim. Biraz şöyle uzaktan gösterince şöyle iki parmak kaçırdık. Şimdi iki T'mi yapıyorum. bir T, iki T. Şimdi bakmam gereken sağ aynam. Freni bıraktık, esnettik debriyajı. Gülen yüzlü dubamı kapı açma kolumun hizasında göreceğim. Evet. Şurada kapı açma kolumun şu şekilde tam bitiş yerinde, hizasında şurada gördük arkadaşlar. Şimdi tam sol yapıyorum. Sonuna kadar sol. Gözüm sağ aynada. Freni bıraktım, esnettim debriyajımı. Frenle bas çeklerle. Kaldırımı kurtarana kadar gözümüz aynada. Kaldırımı kurtardıktan sonra önüme bakıyorum. Evet, şu an parkım bitti. iki T yapıyorum şu şekilde. Diyoruz ki komisyoniyemize, hocam parkım bitti. Evet, parkım bittikten sonra vitesimi bire alıyorum. Vitesimi boşa alıp bire alıyorum. Sol sinyalimi veriyorum. Aynamı kontrol ediyorum ve direksiyonu ne dedik? Dar alandan çıkarken sonuna kadar çıkacağımız yöne çeviriyoruz. Önümüzde park eden araçlar varsa arkadaşlar aynayı kontrol edip orta şeride doğru çıkış yapacağım. Orta şeridime çıktıktan sonra burada bekleyeceğim. Arkada oturan komisyoniyem ve hocam dışarıda beni izleyecekleri için onları aldıktan sonra hareket sinyalim olan sol sinyali verip kalkışımı yapacağım. Kalktıktan sonra sinyalimizi kapatıp yolumuza devam ediyoruz.